E, amacımız zaten e, on Ekim'de e, üç büyük e, uluslararası sendikalarla e, ve değişik e, akademisyen ve sivil toplum örgütleriyle başlayan e, Öcalan'a Özgürlük, Kürt sorununa siyasi çözüm hamlesiyle birlikte e, tartışmalarımızda kadın boyutunda, kadın hareketi olarak e, bu kampanyayı, e, bu hamleyi daha da e, yükseltme, ivme kazandırma noktasında ve e, tartışmalar yürüttük ve aynı zamanda tabii ki e, son yıllarda özellikle de e, Rojhilat e, kadın serhildanıyla birlikte e, birçok e, dünyada e, yani e, Jin Jiyan Azadi sloganı, e, kadın devrimi e, evrenselleşti. iki bin on dörtte Rojava direnişiyle kadın, e, Kürt kadın kendi mücadelesini tanıttı ama Rojhilat'taki e, mücadeleyle evrenselleşen ve birçok yerde Jin Jiyan Azadi noktasında e, hem e, tanıma hem e, önderliğe ilişkin e, daha da ilgisi e, gelişen ve yıllarca bizim etrafımızda dostu olan, e, önderliğin kitaplarını okuyan, e, alternatif sistemi, paradigmasını benimseyen birçok kesimlerle zaten bu kampanya başladı. Ama biz, biz bunu biraz daha tartışarak özellikle kadın boyutunda nasıl ivme kazandırabiliriz ve birçok, biliyorsunuz, kadın hareketi olarak genel anlamda değişik kadın örgütleriyle, değişik kadın mücadeleleriyle, e, sivil toplum örgütleriyle hem e, tartışmalar, ittifaklar geliştirdik ve son zaten geçen sene yaptığımız Berlin Kadın Uluslararası Kadın Konferansı'nda e, biliyorsunuz kadın konferans sistemi e, ortaya çıkması ve artık kadınların e, bütün değişik mücadelelerini ortak bir stratejiye dönüştürme noktasında e, bir e, mücadele yürütülüyor ve çalışmalar e, geliştirilmektedir. Tabii bu esnada e, işte önderliğin paradigmasını okuyan, e, onun felsefesini e, kabul eden ve birçok değişik e, mevcut var olan kapital sisteme ve çözüm üretmeyen, toplumun ihtiyacına çözüm üretmeyen bir sistemin alternatif olduğunu Rojava devriminde gördük. Ve bu eksende birçok değişik çevrelerin ile birlikte tartışarak hamlenin ikinci aşamasında dört Nisan'da önderliğin doğum günü vesilesini ele alarak start verildi ve bin kadından tek ses, yani hem mevcut sistemin kadın üzerinde geliştirdiği politikalar, kadın üzerindeki geliştirdiği kırım politikalarıyla birlikte kadını toplumdan men eden, kadını birçok faşist iktidarların kadını yeniden bir rol biçerek kadını toplumsal alanda e, çıkarıp e, e, belli bir rol biçip kadını dört duvar arasına e, sıkıştırma ve aynı zamanda İslami e, politik İslam'ın da gelişmesiyle kadını tümden hiçe sayarak kadının neredeyse e, kaç tane çocuk doğuracak, nasıl yaşayacak, e, erkeğe nasıl hizmet edecek verilemesine kadar inecek bir politika e, güdülür ve bu da kadına karşı e, geliştiren bir politika olduğunu. E, diğer bir yanda da tabii sistemin artık şunu da anladı, özellikle de pandemi sürecinde e, kendi e, sistemini ayakta tutan kadın kadın gücüdür ve bu kadın gücüne e, sahte özgürlüklerle, sahte eşitlik e, e, vaatlarıyla kendine yandaş arayan ve e, genel sistemi e, tabi tutan e, kadın yapısı da yaratarak kadını gücünü parçalayan sistemlerle karşı karşıyayız. Buna alternatif olarak önderliğin sistemi, e, kadının öncülüğünde, kadının özgürlüğünde bir toplumun özgürlüğü olacağını ve kadının gücüyle de bir değişim, dönüşüm ve var olan sistem, e, alternatif bir sistemin kurulacağını ve doğayla e, hem toplumun farklılıklarıyla, kültürleriyle ortak bir yaşamın mümkün olacağının böyle bir e, misyonu ve böyle bir e, ideolojik bir bakışı vardı, vardır. Ve bu açıda e, e, bütün e, bu değişik kadın örgütleriyle ittifakta olduğumuz, tanıdığımız, beraber çalıştığımız e, ortak e, böyle bir kampanyanın e, niye Öcalan, neden Öcalan e, ve Öcalan'ı nasıl anladık ve e, e, bize sunduğu paradigmasında e, kendi özgürlüğümüzü ve kendi benliğimizi nasıl bulduk e, noktasında ve e, neden özgür olması gerektiğini e, ifade eden böyle bir kampanyayla e, herkesin değişik e, dünyanın değişik kıtalarında, değişik ülkelerinde, değişik e, gruplarında böyle görüşler alarak hem e, önderliğin e, tanıtımı hem e, onun paradigmasını biraz e, yayması ve aynı zamanda niye o kadar ısrarımız olduğunu e, bu şekilde de bu kampanyalarda dile getirdi, getirmek için böyle bir kampanya uygun gördük ve e, dört Nisan'da Önderliğin doğum günüyle ikinci hamle e, çalışmasıyla, startıyla e, başladı ve e, giderek yaygın bir şekilde tüm e, e, ülkelerde ve değişik kıtalarda yavaş yavaş mesajlar da geliyor. E, bu konuda da e, biraz uzun vadeli düşünerek şey yaptığımız ama tabii e, önemli bulduğumuz açıda, çünkü e, bizim anladığımız ve değişik insanların, değişik e, kültürlerin ve niye Öcalan'da ısrar, niye e, bu paradigmanın mutlak yerine gelmesi ve alternatif bir sistemin e, mevcut küresel politikalara karşı e, bir varlığı olduğunu ve bu varlığın da halkın kendi iradesi ve kendi e, yaşam kararını ve nasıl yaşamak istediğini halkların kendi vermesi gerektiği inandığımız için ve bu düşünceyi de birçok kesimin de savunduğu için böyle bir kampanya startı e, imkanı bize verildi ve öylelikle başlattık. E, yani bizim e, mevcut durumda değişik etkinliklerimiz de var. E, herkes e, bize mesaj gönderiyor, küçük klipler gönderiyor. Kendi açısında e, önderliği nasıl gördüğünü ve felsefesinde kendisi için değişimi, dönüşümü nasıl yarattığını e, herkes değişik bir biçimde kendisini anlatıyor ve bu klipleri e, sıra sıra e, yayınlayacağız. E, e, ilgi ve te- tepki çok e, e, inanılmaz, yani o kadar da beklemedik, belki biz dedik biraz sürer ama gerçek anlamıyla e, bizim elimizde şimdi e, onlarca e, günde gelen e, klipler var. Bunları böyle sıra sıra e, belli bir aşamada arka arkaya yayınlayacağız ve e, bin tane kadının tek ses olduğunu e, ve değişik e, ne kadar farklılıklarımız olsa da ama e, düşüncede ve nasıl bir yaşam ve alternatif bir yaşam olduğu noktasında hepimizin aynı düşüncede bir beklentimiz, bir umudumuz olduğunu ve tabii ki bu açıda da ortak bir iradeyle olacağını bu konuda e, değişik kadın çevreleri de bu e, gönderilen video kliplerinde de ifade etmiştir e, ve ilgi bayağı e, beklentimizden daha çok ileri olduğunu söyleyebilirim. Ya çok değişik, bazıları direkt e, niye Öcalan'dan ısrar e, diye cevap veriyor. Bazıları şarkılarla, yani kadın gruplar ya da kadın hareketler, e, gruplar şarkı söyleyerek bunu ifade ediyor. Yani her kadın ya da kendi istediği ve nasıl yansıtmak istediği boyutunda biraz özgün ve çok ilginç ve çok enteresan şeyler var. Yani tiyatro var, skeç olarak, e, müzikal e, olarak birçok değişik kliplerde de yavaş yavaş çıkacaktır. Yani e, herkes kendi kültürünü katarak e, bu şekilde ifade ediyor ve e, çok renkli ve çok e, e, kendi algıladığı gibi ifade etmesi de bizim e, beklediğimizdir. Çünkü herkesin e, Tabii biliyorsunuz neyi nasıl algıladığım noktada baktığınız zaman ve onu ifade edecek noktası da farklı olması biraz daha tabii e, işi daha da renklendiren ve e, daha da e, o farklılığını ve o farklılığıyla, o kültürüyle e, kendisini kabul eden ve kendi düşüncesini, e, yani önderliğin düşüncesini bütünleştiren ve bunu da kliplerde yansıtan değişik kadın e, klipleri de var. Bunlar zamanla e, şey olacak. Böyle sıra sıra dediğimiz gibi elimizde var olanları e, şimdi gösteriyoruz ama arka arkaya diğerleri de gelecek. En sonunda bunlar hepsi tabii bir bütünsellik içinde de farklı bir şekilde de yansıyabilir e, olma ihtimali de olacaktır. Onu da düşünüyoruz. E, yani birçok e, kadınlarla tartıştığımızda, yani e, biz kendimiz Avrupa'da yaşıyoruz ve Avrupa'daki birçok değişik kesimlere baktığımızda, yani e, Alman kadınları, Fransız kadınları ya da değişik diğer ülkelerdeki e, müthiş bir ilgi var ve özellikle de e, jineoloji üzerinde e, eğitimlerinde e, e, kadın özgürlük ideolojisinin Jin Jiyan yaşam felsefesini daha iyi anlayan ve onu kendine göre yorumlayan ve yorumuyla birlikte sistemsel eleştirisini yapan ve e, belki farklı pencerede bakarak, yani bu birçok kadınlara bu imkanı da veriyoruz. Yani e, sunulan o özgürlük ideolojisinde ve bizim bakışımız neyse, yani her insan, e, her kadın da farklı anlayabilir. Ama önemli olan o değişik algıları ve değişik bakışlarıyla ortak bir şeyin yaratılması ve bu açıda yani biz Avrupa'da e, ve değişik kıtadaki arkadaşlarımız çalışmaları yürüten kadın e, hareketi adına e, değişik e, ilgisi, çünkü kendi benliğini, kendi varlığını, kendi cinsiyetini kabul eden e, ve gerçek anlamıyla değişim, dönüşüm, toplum içindeki kendi varlık gerekçesini e, eşit düzeyde getirme noktasında e, inanılmaz bir farklılıktır. Çünkü biliyorsunuz Avrupa'da e, birçok değişik partiler, sol ya da yeşil partilerde eşit e, sözcülük ya da eş başkanlık sistemleri var. Ama bu belli bir mercihlerde bulabiliyorsunuz. Ama diyelim bizim kendi sistemimizde bütün e, alttan üste kadar bütün giden mercihlerde karar mekanizmada toplumun ya da kadının yaşam boyutundaki talepte istemleri noktasında ortak karar veren, ortak e, iradeyi, halkın, kadının iradesini gözetleyen karar mekanizmaları eşit eş başkanlık sistemiyle olduğu için bu tabii ki kadınlara çok ilginç geliyor. Özellikle de kendi mücadelesinde sınıfsal mücadelesi olsa da yani eski devrimler gibi değil. Yani şöyle baktığınızda eskide neydi? İşte e, proletarya e, ve toplumsal sınıfsal mücadelemizi kazandıktan sonra kadının sorunu çözülür e, tartışmalarının çok çok ilerisinde ve e, ortak bir mücadelede, yani kadının özgürlüğüyle bir devrimin olacağı ve bu devrimle birlikte bir toplumun özgürleşeceği noktasında birçok yabancı kadın kadınlara çok ilginç geliyor ve ilgi ve e, özellikle de bu eşitliği, bu ortaklığı, kadının iradesi, kadının karar mekanizmada olması, kadının sal e, cinsiyet mücadelesi değil, e, onun yanı sıra toplumun e, tüm alanlarında e, sosyal, siyasal, kültürel, e, birçok değişik sportif alanda, birçok e, alanda da kadının e, bilim bile, kadının bilimsel bakışı nasıldır, olay ve olguları nasıl ele alıyor ve bu açıda kadının kendi yorum gücünün e, ve kendi bakışını ve kendi hislerini içine katacak ve ortaklaşan bir kolektif bir düşünce ortaya çıkması ve o farklılıkların e, zenginlik olarak görülmesi noktasında e, e, tabii ki e, ilgi ve çekiciliği oradadır ve özellikle de diyelim Kürt Kadın Hareketi'nin özellikle de hem askeri alanda hem sivil toplum alanında hem toplumsal e, alanda çok e, rolü farklı olduğunu ve direngeç e, noktası ve kadın e, olma ve cinsiyeti, kendi cinsiyeti e, noktasında e, e, onun mücadelesini veren bir kadın yapısı e, tabii ki e, e, ilk Rojava e, direnişiyle ortaya çıkan çok e, e, birçok yerlerde ilgisini çekmişti ve o ilgi halen devam etmektedir. Yani ortak eğitimler, ortak seminerler, ortak tartışmalar yürütüyoruz e, ve bu açıda önem, önemsiyoruz ve e, yabancı kadınların da bu konuda e, gerçekten e, kendisini bulma, kendi mücadelesini yeniden gözde geçirme ve ortak tartışmalarla e, dediğimiz gibi e, yani zamanla giderek o dediğimiz konferans, kadının konferans sistemini oluşturmaya yavaş yavaş adımları atarak e, ortaklaşma bir zemini de kendisine yaratarak ve e, değişik e, kendi bulunduğu sistemi de eleştirisel ele alma noktasını yaratmış e, buluyor kendisinde. Bu ortak tartışmalarımız, eğitimlerimizle bu açıda tabii ki e, Avrupalı kadınlar, diğer kıtalardaki kadınlar da e, mücadelesini yeniden ele alarak bunun kadın boyutunda o eşitliği, eş e, e, karar mekanizmaları da olma noktasında önü açılmış ya da onun mücadelesini vermektedir. Bu açıda hem e, ilginç hem e, heyecan vericidir ama bununla birlikte o gücü de birleştirme noktasında ortak e, birçok şeyi değiştireceğine inandığımız için böyle bir yolun e, hem Karşılıklı bir ikna içinde ortak bir mücadeleyle ancak mümkün olacağı noktasında anlayışta varmışız. Onun pratiksel noktasında, hayata geçirme noktasında tabii ki e, sıkıntılarımız olsa da ortak bunu çözmeye çalışıyoruz. Ve yani e, on Ekim'deki başlayan kampanya tabii bizim açımızda e, çok önemlidir. E, dediğim gibi e, üç e, büyük sendikanın başlattığı ve etrafında birçok akademisyenin de sivil toplum örgütlerinde destek verdiği bir hamledir ve biz e, kadın hareketi olarak e, bu hamleyi bizim hamle olarak da görüp elimize gelen e, birçok gücümüz neyse bu hamlenin başarıya ulaşması için kendimize öyle bir misyon da biçtik ve e, destek desteklemek, onu güçlendirmek, onun e, hedeflerine kavuşması için birçok çalışma ve birçok e, konseptler de oluştu. E, şimdi kampanya süresini e, baktığımızda tabii ki hem önderliği e, tüm dünyada tanıtma, e, hem onun e, yani bir e, hareketin liderliğin dışında bir filozof olduğunu, bir demokrat olduğunu, barışsever olduğunu ve değişik e, düşüncelerini e, tanıtma, onun için okuma günleri yapıldı dünya çapında. E, bu okuma günlerinde çok değişik e, bulunduğumuz ülkelerin kamuoyuna önderliği tanıtma ve düşünceleri özellikle paradigmasını tanıtma noktasında değişik eylem ve etkinlikler oldu. Konferanslar oldu, seminerler oldu. Ve bu açıda hem bu içe dönük ama aynı zamanda ağırlıklı dışa dönük yapıldı. Yani iki ayaktan yürütüldü. Tabii ki ardından hem hem sürecin işte on beş Şubat'ın hazırlıklarıyla birlikte gördük. Yani on yedi Şubat'ta zaten Alma, Avrupa'da büyük bir yürüyüş yapıldı. yüz binin üzerinde insanlar katıldı. Yani kampanyaya müthiş sahiplenme var. Tüm hem dört parçadan tutalım, tüm dünyada değişik kıtalarda sahiplenme var ve önderliğin paradigmasını anlamak isteyen, anlayan, bunun bütün çalışmasını yapan, her yerde konferanslar, her yerde seminerler, birebir sohbetler, farklı farklı basın açıklamalarıyla bu çalışmanın altını doldurdu. Ve on yedi Şubat'ın o sahiplenmesi tabii ki sekiz Mart'ta dünya çapında kadınlar sokaklara döküldü ve önderliğin özgürlüğü için hem yürüyüşünü hem de kadın taleplerini dile getirdiler. E, ve bu e, inanılmaz bir ivmeye kavuşturdu ve aynı zamanda bunun yansıması Nevrozlar'da gördük. E, tüm e, Kürdistan'ın dört parçası olmak üzere tüm dünyada e, Nevroz'a sahiplenme, e, bu e, eksende önderliğin özgürlüğünü e, e, Nevrozlar'da iradi beyanında bulunması önemliydi. Ve bunun ardında tabii ki otuz bir Mart seçimler ve seçimlerde de yani bu halk şunu dedi, özellikle de e, Bakur olarak, e, yani iki bin on beşten beri e, soykırım e, politikalarını devreye sokan, askeri müdahalelerle Kürtleri e, yıldırmak isteyen, önderliği mutlak tecrit altında tutarak Kürt halkını esir alan ve e, önderliği e, sesini ve e, yüzünü gö- göstermeyen ve yok yoka sayan bu anlayışın mutlaka kazanmadığını ve bunun e, gösterisi on yedi Şubat'tı, e, sekiz Mart'tı, e, Nevrozlar'dı ve seçimlerle birlikte bu halk artık e, isyan etti ve yeter dedi. Yani senin politikalarını, mutlak tecritini, senin e, askeri operasyonlarını, senin kimyasalını, korku e, yaymanı e, artık kabul etmiyoruz ve bu açıda e, halk kendisine tercih etti ve kendisini seçti, kendi partisini seçti ve e, devletin bu konuda e, geri adım atması e, tersine kayyumlarla bir sefer deneme yaptı ama bu halk m, gerçek anlamıyla bu hamleyle birlikte yeniden özünü, yeniden kendi hedefini, yeniden kendi iradesini ve korkunun perdesini yıkarak, o ölü toprağı üzerinden atarak ben varım dedi ve e, kayyumları da püskürttü. Bu açıda yeni bir e, e, aşamaya gelmiştir. E, hem dört parçada hem Avrupa'da e, bu hamlenin e, önderliğin etrafında kenetlenerek uluslararası komplonun e, güçlerine tek cevap vermiştir. Sizin politikalarınızı kabul etmiyoruz. Önderliğimizi, özgürlüğünü istiyoruz. Özgürlüğün e, daha ötesinde fiziki özgürlüğünü istiyoruz. Ve eğer barışsa e, muhatabı da Abdullah Öcalan'dır ve muhatabını da belirlemiştir. Bu açıda e, artık e, Kürt halkının e, sahte öncülüklerle, sahte e, siyasetlerle e, kandırılmayacağını ve artık kabul etmediğini ve sürecin de dönemin de artık ruhuna dikkat edersek artık e, Kürt sorununu kesinlikle artık e, askeri ne askeri ne soykırım politikalarla çözülecek bir durum değildir.
Artık mevcut durumda dünya konjonktürün değiş, değişkenliğine de dikkat ettiğimizde Kürt halkının artık belli bir noktada iradesi, varlığı, kültürü, dili, kimliğini kabul edecek ve bunun kabul etmesiyle onun varlık gerekçesini de artık e, görmesi gerekiyor. Ve e, tüm halk dedi e, e, tür, demokratik bir Türkiye ama özgür e, ve e, Kürtlerin gerçekten e, bu vatandaş olarak görüyorsa eşit bir vatandaşlık olması gerekiyor. Ama birini dışlayan, diğerini kabul eden değil, eşit bir e, ülkede, demokratik bir ülkede yaşamak istiyorsa o farklılıkları, zenginlikleri görerek, onu düşman olarak değil, onu e, dışlayarak değil, onu farklılaştırarak değil, e, ortaklaşan, ortak bir demokratik zemini ve özgür bir zemin, herkesin kendi e, ifade, kendisini ifade edeceği, kendi dilinde konuşacağı, kendi kültürünü yaşatacak bir e, döneme olması gerektiğini ve bu hamle e, baktığımızda gerçek anlamıyla e, bunları yarattı diye diyebiliriz. Yani e, bence e, seçimden sonra e, Bakurê Kurdistan'da halk e, dönemin ve sürecin nereye gittiğini e, gösterdi. Çünkü iradeli, e, kendi önderliğin etrafına kenetlenerek, e, kendi mücadelesine şaşmayan ve kendi iradesini ortaya koyan e, bir e, irade ortaya çıktı ve bu iradeyi artık siyasette görmesi gerekiyor. E, tek Türkiye'de değil, e, bunu dört parçada e, olması gerekiyor. Yani bu ülkelerin, hükümetlerin e, bunları artık görmesi gerekiyor. Ve bu açıda e, ne olursa olsun e, Kürt halkı e, kendi e, stratejisinde, kendi duruşunda vazgeçmeyecek. Biz biliyoruz. Yani ağır belki süreçler de olacak. E, çünkü devlet e, kendi varlığını e, ve kendi faşist iktidarını ayakta tutmak için birçok hile ve oyunlara başvuracaktır. Bu açıda da hepimiz e, daha da mücadelemizi yükselterek, daha da irademizi e, sahiplenerek hem önderliğin fiziki özgürlüğünü hem de Kürt sorununa demokratik bir çözümün ancak ancak önderliğin özgür olmasıyla olacağını bilinciyle hareket ettiğimizi biliyoruz. Ama bunu daha da güçlendirerek ve dostlarımızı, çevredeki insanlarımızı da bu mücadeleye katarak ortak bir mücadelenin gelişmesi gerektiğine inanıyorum.